Anlamadım. Dakika bu dakika, saat bu saat, saniye bu saat. Geldi, geçti. Bir gün gibi. Güzel oldu değil mi? Osman coştu. O gün de anası babası bir yerlere gitmiş Osman'ı. Efkarlandı. Ana nerede, baba nerede diyerek. İpi. <laughs> Yok ya. Osman lazım. Lazım. Milletin kapı. İmiş yalan imiş, aşkın sevdam yalan imiş diye cana sardım, meğer canım alacakmış ama. Oturacaksın mı? Gel hemen. Namı değer dostum Haydar.
Ha.
Yaşadı gelir geçer işte, insanoğlu ne olacak? Hani derler ya, arpa ektin de buğday mı biçtin? Değil mi? Buğday misali seni eken biçer bir gün.